Herkese merhabalar. Sizlerden gelen yorumlar bizler için çok çok değerli ve altıncı sınıf öğrencilerimizin birçoğu hocam şimdiden L G S'ye nasıl hazırlanabiliriz? L G S'ye hazırlanmalı mıyız? L G S nedir şeklinde sorular sormuşlar. Gelin L G S nedir? Hazırlanmalı mıyız? Sonucunda neler oluyor? altıncı sınıftan itibaren L G S'ye hazırlanmak isteyen öğrenciler neler yapabilir? Gelin bunlara bakalım. Öncelikle L G S sekizinci sınıf sonunda isteğe bağlı olarak girilen iyi bir liseye yerleşmek için sözel ve sayısalda toplam doksan sorunun cevaplandığı bir sınav. Türkçe'de yirmi, İnkılap'ta on, dinde on, İngilizce'de on, matematik ve fende yirmişer soru cevaplanıyor. Buna sözel sorular ve sayısal sorular şeklinde isim vermişler. Sözelde işte bu e, inkılap dersi, sosyal bilgiler dersinin sekizinci sınıftaki hali. Matematik fende yine şimdi gördüğünüz matematik fenin sekizinci sınıf hali. Burada şunu bilmemiz lazım. L G S'ye hazırlanmak gerçekten bir öğrenci için çok değerli. Yani kendisini çalıştırmak, testler çözmek, sorular çözmek, o sürece girmek güzel bir şey. Sonucu ne olursa olsun mutlaka L G S hazırlık sürecini sizlere tavsiye ediyoruz. Çok güzel bir süreç. Ama L G S'den sonra eğer iyi bir sonuç elde ettiyseniz zaten çok güzel liseler ve ardından güzel üniversiteler ve güzel bir gelecek sizi bekliyor. Dolayısıyla şimdiden yaptığınız her bir çalışma, L G S senesinde yapacağınız her bir çalışma esasında sizin geleceğinizi etkileyebiliyor. O yüzden bu sürece dikkat etmenizi tavsiye ederiz. Şimdi peki L G S'de kim başarılı oluyor? L G S'de genellikle çok okuyan öğrenciler başarılı oluyor. Ne demek hocam çok okuyan? Yani çok kitap okuyan öğrenciler, çok soru çözen öğrenciler, kendini geliştiren öğrenciler sınavlarda da başarılı oluyor. Ama okuma kelimesi çok önemli. Yani çok fazla test çözen, evet çok fazla test çözmek tabii ki önemli ama çok okuyan öğrenci Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni tarz sorularında başarılı oluyor. Bu neden? Eskiden sorular şu tarzda arkadaşlar. Mesela altı artı iki bu şekilde soruluyordu. Ama şimdi altı artı iki kaçtır diye sormuyorlar da Orçun'un kitaplığında altı kitap vardır. İki yeni kitap daha eklemek istiyor. Buna göre kitapta kaç kitap olur diye böyle cümleler, uzun uzun metinler, resimler falan konuyor. Böylece sen hmm falan okuman gerekiyor. Yani burada fazla okumana gerek yok. altı artı iki işaretleyip geçiyorsun. Ama burada okuman gerekiyor. Dolayısıyla okuma yeteneği iyi olan, bu bakın matematikten bahsediyorum. Türkçe'de zaten okumak önemli. Yani mesela sizler altıncı sınıf Dinamo Türkçe Soru Bankası'nı hatırlayın. Böyle bir sürü paragraf soruları var, öyle değil mi? Böyle bir sürü uzun uzun sorular çözüyorsunuz. Bunlar zaten önemli. Bunun haricinde matematikte, fende bile böyle hikayeli, metinli, anlama dayalı sorular soruluyor. Dolayısıyla sizler de mutlaka ama mutlaka bu tarz yeni tarz sorularda başarılı olmanız için çok kitap okumanız gerekiyor. Kitap okuyan öğrenciler başarılı oluyor. Dolayısıyla şimdiden kitap okumanız sizler için çok faydalı. Peki şimdiden neler yapabiliriz? Biz de altıncı sınıfız hocam, daha şimdiden ne yapabiliriz? Yani ne yapıyorsunuz demeyin. Şimdiden neler yapabileceğinize dair adım adım ilerlemeniz için güzel tavsiyeler vereceğim. Birincisi arkadaşlar test çözmeniz gerekiyor. Çünkü L G S testten oluşuyor. Yani önünüzdeki çözdüğünüz testler var ya, bunun benzeri hatta aynı sorular gelecek. Yani soruyu okuyorsun, A, B, C, D diye seçenek var. C'yi işaretliyorsun, doğruysa iyi bir liseye giriyorsun gibi düşünün. Yani şöyle soru gelmiyor. Anlat bakalım, koş bakalım, hadi şınav çek bakalım. Öyle değil. Sana test soruları veriliyor. doksan tane soruda böyle seksen net, yetmiş net yaptığın zaman çok çok iyi okullara girebiliyorsun. doksan soruda seksen beş net yaparsan süper okullara giriyorsun. Bayağı artık hele doksanda doksan yaparsan Türkiye derecesi yapıyorsun. Dolayısıyla Matematik soruları zor ama onu da söyleyelim. Dolayısıyla bol soru çözmeniz, test çözmeniz, şimdiden kendinizi test tekniğine alıştırmanız çok büyük bir artı. Niye? Çünkü sınavda size test soracaklar. Bunun için bizim altıncı sınıfta sizlere sunduğumuz bir sürü kitap var. Onlardan faydalanabilirsiniz. İkincisi, paragraf sorularına hazır olmanız lazım. Çünkü az önce söylediğim gibi mesela iki bin yirmi bir L G S'de, bu seneki en son yapılan L G S'de arkadaşlar sadece paragraf soruldu Türkçe'de. Dil bilgisi falan hiç sorulmadı. Yani isim, sıfat, zamir, zarf, fiilimsi, cümle, bunlara hiç yer vermediler. Yazım noktalamayı bile sormadılar. Sadece paragraf ve cümlede anlam ve sözcükte anlam sordular. Tabii bu pandemi senesi nedeniyleydi ama yine de sizin de paragraf sorularına hazır olmanız lazım. Eskiden de hep yirmi tane Türkçe sorusunun en az on bir on iki tanesi böyle anlama dayalı, paragrafa dayalı sorular oluyor. Dolayısıyla paragraf sorularını iyi bilmemiz lazım. Paragraf soruları nedir hocam? Yani bu parçada asıl anlatılmak istenen nedir? Soruları paragraf soruları oluyor. Bununla alakalı da tabii ki yine bizim Türkçe kitaplarımızda, taktikli Türkçe'de ya da diğer Türkçelerde sorularımız var ama bunun haricinde şimdiden paragrafondan her gün onar soru çözmek ya da paragrafonstan ya da paragrafta son noktadan bilhassa bu süre yönetiminin olduğu paragrafonstan bu tarz sorular çözmek de ileride L G S adına size çok büyük bir kazanç sağlar arkadaşlar. Bu da önemli. Yine soru çözmekle bağlantılı. Ve tabii ki de e, kitap okumayı en başta söylemiştik zaten. Matematikte kalem kullanmanız lazım. Yani şimdiden matematik soruları çözerken kafadan yapmaya alışmak yerine dört işlem, işlem önceliği, buna benzer kuralları çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Bunlara yönelik böyle bazı öğrenciler görüyor mesela matematik sorusu çözerken şöyle yapıyor. Ya ben yaparım. Hayır, bir dakika, kalemini kullanmayı öğrenmen lazım. Çünkü sınavda sana böyle kalemini kullanman gereken sorular soracaklar. O yüzden her zaman soruları, işlem önceliğini, dört işlemi iyi bileceğiniz soruları şimdiden çözmeniz gerekiyor. Az önce söylediğimizi bir kez daha söylüyoruz. Bol bol kitap okuyarak hayal gücünü geliştirmek de tabii ki çok çok önemli. Niye? Çünkü az önce söylediğim gibi direkt işlemi sormuyor da böyle sizin mantık muhakeme yapmanızı isteyen, düşünmenizi isteyen sorular geliyor. Fen bilgisi, yani fen bilimleri ve sosyal bilgilerde temel kavramları iyi bilmeniz lazım. Mesela L G S'de milli bağımsızlık, Kurtuluş Savaşı, İnkılap tarihi çok çok önemli. Dolayısıyla buna benzer temel kavramları, fen bilgisi de yine temel kavramları iyi bilmeniz lazım. altıncı sınıf fen konuları ya da sosyal konuları L G S'de çıkmıyor. Ama oradaki temel kavramları bilmek size çok büyük bir avantaj sağlar. Bunun haricinde arkadaşlar bizler biliyorsunuz ki Tonguç Plus'ta sizler için özel bir sistemimiz var. Tonguç Plus'ta sizlere özel tüm altı yedi sekiz müfredatını verebiliyoruz. Yani siz altıncı sınıf Tonguç Plus'a abone de olsanız, yani tonguç akademi nokta com'a gidip, bunun nerede olduğunu da söyleyelim. tonguc akademi nokta com'a gitmeniz gerekiyor. tonguç akademi nokta com'da Tonguç Plus'a abone olduğunuzda hem altıncı sınıf videolarını izleyebiliyorsunuz. Daha yayınlanmadan YouTube'da olmayan özel videolar. İsterseniz yedinci ve sekizinci sınıf müfredatlarına da bakabiliyorsunuz. Abiniz ya da kardeşiniz varsa onlar da izleyebiliyor. Ve bir de akıl haritaları ediyoruz. Yani altıncı sınıfta böyle sizlere özel, e, şunu da göstermek istiyorum. Bu akıl haritalarını zaten biliyorsunuz. Akıl haritaları ve akıl notları da sizin derslerinizde motivasyonunuzu artıran, başarınızı sağlayan şeyler. Bunlardan da faydalanarak e, mesela şöyle bir tanesini açmak istiyorum izin verirseniz. Bir tane açalım şöyle bakalım ne gelecek. Ben de merak ettim. Hangi akıl harita? Yeşil renk olunca bizde yeşil fenin rengi. Bakalım, evet, yırttık şöyle güzelce. Bakalım ne çıkacak. Evet, açıyorum.
Şöyle yavaşça açıyorum. Evet. Fen bilimlerinde arkadaşlar gördüğünüz gibi akıl haritalarında madde ve ısı konusu. Bunları da böyle duvarlarınıza asarak çalışmak sizlere çok büyük bir avantaj sağlayacağını unutmayın. Bunun haricinde akıl notlarını da yanınıza gezdirerek yine başarınıza başarı katabilirsiniz. Tonguç Plus'ta da bunları şimdiden izleyerek, yani yedinci sınıf konularını, sekizinci sınıf konularını şimdiden izleyerek L G S yönelik ciddi bir yatırım yapmış olabilirsiniz. Dolayısıyla e, az önce söylediğim gibi kitap okumak önemli, test çözmek önemli. Ardından da zaten e, hem altıncı sınıfta başarı sizleri bekleyecek hem de yedi sekiz bu başarı böyle devam edecek. Şimdiden bu başarı yolculuğunuzda sizlere kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Hiç endişelenmenize gerek yok. Bizler Tonguç altıncı sınıf kanalı olarak, yedinci sınıf kanalı olarak ve sekizinci sınıf kanalı olarak e, sizlere destek olmaya devam edeceğiz. Bu süreçle alakalı başka sorularınız varsa lütfen yoruma yazın. Yorumlarınızı okuduğunuzu söylemiştik. E, kaç sayfa kitap okuduğunuzu yazmanızı istiyorum. Çünkü kitap okumak çok önemli dedik. Acaba kitap okuyor musunuz? Onu da merak ediyorum. Sevdiğiniz kitapların isimlerini yazabilirsiniz. Yorumlarınız bizler için çok değerli. Hadi bakalım. E, test çözmeyi de unutmayın arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi paragraf on, paragraf on sarı videonun açıklamasında bulabilirsiniz. altıncı sınıf kitaplarımız zaten yine videonun açıklamasında var. Tonguç mağazadan ya da kitapçılardan alabilirsiniz. Her zaman söylediğimizi bir kez daha söyleyeceğim. Bizler öğretmenler olarak sizlere okullarda, işte kurslarda veyahut da bu tarz videolarımıza destek olmaya devam ediyoruz. Ee, kapıyı açmaya devam ediyoruz kitaplarımızla ama içeri girecek olan, çalışıp başaracak olan sizlersiniz ve başaracağınıza da eminiz. Hadi bakalım, görüşmek üzere.